Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün yanımda Taha var.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
Bugün arkadaşlar hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim, senden?
Ben de eyvallah.
Bugün arkadaşlar sizlere şey göstereceğiz. Mesela sizde mesela güç seçeneklerinde şuradaki ekran parlaklığı yoktur. Burada da yoktur arkadaşlar. Mesela şurada da yoktur. Bunu arkadaşlar nasıl getireceğinizi göstereceğim. İlk önce
Böyle getiriliyor kanka. Dur bekle. Bak dur şimdi böyle tutuyorsun. Böyle getiriyorsun.
ya burası yok işte.
<laughs> Ya varsa?
İşte arkadaşlar. Ya sus bir.
Tamam.
Bu büyük ihtimalle laptoplarda arkadaşlar <coughs> vardır. Ama laptopunuzda bile yoksa bilgisayarınız büyük ihtimalle Windows 7 Starter'dır. Windows 7 Starter adlı bir markadır. Onu Ultimate'e çekiyorsunuz arkadaşlar. Laptoplarda o zaman geliyor. Ben de Starter'dı. Ultimate'e çekince burası geldi. Ama arkadaşlar masa üstünde yok. Masa üstünde burası yok. Direkt ya şey olur, ya burası olmaz.
Kanka sözünü kesmeyeceğim de bir şey söyleyeceğim abi burada.
Burası sonra abi.
Şimdi mesela oyunda senin CSGO oynuyorsun mesela abi.
Hı.
CSGO oynarken ekranı karartırsan daha az kasar değil mi?
Yani yo aslında 5-10 FPS düşer belki.
Ekranı karartınca da bir şey göremezsin.
Oradan parlaklığını ayarlıyorsun işte. Arkadaşlar bu arada aşağıda Game Booster diye bir program var. Orada oyun kipi güç planı diye bir şey var. Bu oyunlarda daha fazla performans almanızı sağlıyor.
Evet, bir de bir şey diyeceğim şimdi.
Aa, konu nereden nereye geldi?
Neyse abicim dur şimdi başka bir şey diyeceğim.
Oyunlarla ilgili son.
Mesela hani çoğu YouTuber mesela geceleri mesela gece 3'te 4'te bile çekiyorlar.
Hı.
Mesela onlar için tabii biz ona bir şeyler demek aklımıza gelmez ama yine bir söyleyelim. Mesela yani gece girdin mesela sen arkadaşım oyuna. Mesela girdiğin zaman yani gözlerin şey olur ya, çok bulanık olur gözlerin. Ekranını kısarsın birazcık, hem daha rahat güzel oynarsın.
Yani bu yöntemle arkadaşlar yapabilirsiniz.
Heh.
Tam yani bir yöntem şey yapmadım ama nasıl da getirebileceğinizi gösterdim. Yani göstermedim de Windows Starter'ı Ultimate veya Professional'a çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela. Dur çek.
Bakayım kanka.
Çekince bu normalde oyun oynarken falan karanlığa düşüyor. Ama şu anda şarj takılıyken normal parlak.
Aa dur abi, sen dedin ya <laughs> ben senin yerine daha çok konuştum ama bu son olacak abi.
Abi oyunlarla ilgili sorma mümkünse.
<laughs> Yok abi yok. Şöyle başka bir şey diyeceğim. Şimdi oyunlarla ilgili soracağım ama şimdi mesela abi hani şarjın takılı değil mesela. Dedi ki oyunun şeyini kıstı abi.
Grafik.
Ekranını kıstı abi mesela. Karardı ekranı.
Tamam.
Buraya gelip açabilir misin ekranı?
Oyunda eğer parlaklık diye bir seçenek varsa o parlaklığı yükseltirsen buradan sadece masa üstünü yapar.
Buradan açabilir misin?
Yani o konuyu tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle masa üstünün ekranını açar.
Ha neyse. Hadi kanka. Devam.
Arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Laptopsa Professional'da veya Ultimate'de çekiyorsunuz. Masa üstünde yapabilecek bir şey yok. Direkt böyle şey olarak geliyor.
Kanka senin soğutucuyu göstereyim mi?
Yok.
<laughs>
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hey kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Kanka lan nereden çıktı lan?
Taha'nın kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.